Yani üzdü. Bütün o altı bölümü zaten somurtarak seyrediyorsunuz. Bir iki yerde böyle bir e, gülümsediğimi hatırlıyorum. E, işte o şamanın o dört kişi de kapıyı açıp evet burası falan falan yapıp da kapıyı açıp da <laughs> gidişi. <laughs> Orası komikti. Yani daha iyi olabilirdi ya. Oyunlar konusunda da o üç oyun, işte o ip atlama, işte başlangıçtaki saklambaç, sonraki oyun yani daha iyi olabilirdi ama şöyle yapmışlar gibi düşündüm ben. Hani final ya, yani oyunların dozajını da düşürmüşler. Hani bitiriyoruz. Oyunlara da bir tık aşağı bir alalım falan şeklinde düşünmüşler. Üzücüydü. Herkesi öldürmüşler. Herkesi. Yani bari o trans bireyi kalsaydı yani. Ya o muhteşemdi. Ya onun ölüşüne çok üzüldüm. Zaten e, geldiğinde cuma günü başladım izlemeye ben. Cumartesi hepsini bitirmiştim. E, şimdi çekebiliyorum video ancak. İplerden birisi kadındı ve onun bebekle alakalı bir şey yapması gerekiyordu. Yani hani tamam çok acımasızsınız. Evet hani e, para gırla ve artık gözünüz öyle kapanmış ki kendi haricinizdeki herkese yani ölebilir falan gibi bakıyorsunuz. Ama ya sen bir kadınsın. Bu kadınların hepimizin içinde var diye düşünüyorum. O annelik duygusu, o merhamet, o çok başka bir şey. Orada bir bebek doğuyor ya. Sen onun ölümüne nasıl göz yumarsın? Ya bu nasıl bir acımasızlık? Nasıl bir şey? Ayrıca onların bir cezalarını çekmesini istedim ya. V I P, o V I P'lerin özellikle. Ama kaçtılar. Ya nasıl kaçıyorlar? Oraya polis geliyor. Yani sen kocaman bir e, vapurla, işte araba vapur gibi bir şeyle oradaki çalışanları oraya koyuyorsun. Ve muhtemelen de o helikopterlere binenler o V I P'lerdi. E, bir izini sürülmesi gerekiyordu bu insanların ya. Ve tabii ki benim en hoşuma giden finaldeki Cate Blanchett detayı efendim. E yani bu Amerika'ya taşınacak demek ki bu olay. E, ya bu bitmez zaten. Bu bitmez. Bu konu bitmez. Çünkü insanların bu açgözlülüğü, insanların merhametsizliği, işte para uğruna e, neler yapabileceklerini gösteren aslında e, çok muhteşem bir dizi. Yani insana dair, insanın nefsine dair, nefsinin nasıl körelebileceğine, nasıl bencilleşebileceğine dair e, muhteşem çıkarımlar içeren bir dizi esasında. E tabi oyunlarla falan böyle karakterlerle e, çok daha e, güzel anlatılıyor bu durum. Dolayısıyla e, daha iyi bekliyordum. Gerçekten tatmin edici değildi ama dozajı düşürmüşler tabii ki. Bir işte o e, frontman'le abisini buldu işte, kardeşi polis olan. Ya onların bir konuşması gerekiyordu ya. Hani vuramadı onu. Elinde de bebek var zaten frontman'in. Öyle arkasını döndü gitti, hiçbir şey demedi. Ya bir yerlerden ya bu olmamış hissiyatı olur yani böyle. Ya hayır ya, yani bu değil hissiyatı öyle hissettirdi final sezonu. E tabii ki Song Gi-hun, onun ölümü. Ya niye öldürdünüz onu ya? Neden öldürdünüz?
Hani tamam, ölmesi gerçekçi olmuş bu arada, evet, ama ölmeseymiş be. Yani tam bir kıyım olmuş. Hani herkes ölmüş. Herkes. Yani hayret bir şey. O işte final oyununa kalan oyuncuları da beğenmedim ben. Birkaç tane onlardan olmalıydı, evet. Böyle üç tanesi falan onlardan olsun. Geri kalan işte bu o trans o birey o olsun. İşte belki anne olabilirdi o. Ee, tabii hani çocuğun annesi de katılmalıydı. Son gün bebeği alıp gitmeliydi. Hani bu gerçekten tatmin edici bir son olurdu yani. Mutlu olurduk. İzleyenleri mutlu ederdi diye düşünüyorum. Mesela Frontman'le e, Song Gyun'un karşılaşması, hani maskeyi çıkardı. Onun ne olduğunu anladı ve çok sinirlendi. Tamam, orayı da güzel oynamış ama e, ya bir, bir şey söylemesi gerekirdi sanki ya. Hani bir, bir değil mi? Bir diyalog olması gerekirdi. Bu arada frontman ona bıçak veriyor. Eğer o bıçağı vermeseydi zaten son gün atacaklardı aşağı bebekle beraber. Net yani bu. Frontman kurtarmış oldu bu hamlesiyle. Bebeği kurtarmış oldu. Hani Song Gyun'u da tabii ki onu kurtarmak istiyordu aslında. E, çünkü bu kendisine de yapılmış zamanında. Hani o da oyuncuymuş ve al e, o oyundaki frontman onu çağırmış. O zamanki frontman onu çağırıyor ve işte yani tabii e, Song Gyun onun gibi değil. Yani çok o içinde saf ve merhamet taşıyan saf birisi ya. Yani temiz birisi yani. Aslında hiç gitmemeliydi oraya. Hiç gitmemeliydi. Parayı alıp kızın yanına gitmeliydi. Gerçi hani bu Kore'deki e, Squid Game o adasını yok etmiş oldular ama hani onu yine yapabilirler orada. Velhasıl e, üzücü bir sondu, üzücü bir finaldi ancak tabii ki izlenir. Ben e, zaten beklediğim için hemen izledim. Bir takım yerlerde aksaklıklar vardı. Evet, hani daha iyi olabilirdi. E, diyaloglar daha dolu dolu olabilirdi. Oyunların dozajı da düşmüştü. Ama tabii hani finalde ya da onu anlayabiliyorum. E, Vay be diyorsunuz hani. <laughs> Bu e, dizide beni en çok üzen işte o transın ölümü. E, o trans kadının ölümü ki onları korudu. Ah canım benim, kurtulabilecekken geri döndü bir de onları almak için. Yani birileri için geri döndü. İşte onun ölümü, işte e, Song Gyun'un ölümü tabii ki. Bir de bu V I P'lerin cezalarını çektiğini göremememiz. Yani bu üç husus özellikle beni hani değişik olabilirdi gibi geliyor. Yani değişik olsaymış daha iyi olurmuş gibi geliyor yani. Böyle efendim. E, Cate Blanchett detayı çok iyiydi. Kesinlikle yani bu son finaldeki onu çok beğendim. Yani çok sürpriz oldu hakikaten. Bu da işte dizinin Squid Game in America falan tarzı Amerika'ya taşınacağını da gösteriyor. Bitmez zaten yani. Bu devam eder böyle Squid Game'in işte ne bileyim e, İtalya falan filan böyle devam eder bu. Öyle bir konu çünkü. E, izlettirir de kendini. Böyle efendim. Daha farklı olabilirdi ama hakikaten olmamış hissiyatı oluşturdu insanlarda, izleyenlerde diye düşünüyorum. Ben de daha keza öyle. Hayret bir şey ya. Niye öldürdünüz? Herkesi herkesi öldürdünüz. Olmaz ya. Hayret bir şey. O V I P'ler cezasını çekmeliydi ya. Hiç.